Sana söyledim. Onun bana ihtiyacı var dedim. Ama her zamanki gibi dinlemedin. Neden bulamıyoruz onu, neden?
Sakin olmak zorundasın.
Başımıza gelen bütün kötü şeylerin sorumlusu sensin. Dur.
Senin bir aslanlı kadın olduğunu bir an bile unutmayacağım.
Hiç affetmeyeceğim kendimi, hiç.
Suçluyu etrafta aramayı bırak. Eğer ailem bu haldeyse senin yüzünden.
Sen var ya bu dünyadaki en bencil adamsın. Buraya da sırf kendi hatan olduğunu bildiğin için geldin. Bırak diyorum, bırak. Babaanne!
Zümrüt Hanım!
Ya, babaanne.
Rüzgarlı Tepe yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.